Herkese selam. Bugün hane içinde geçen psikolojik gerilim filmlerinden çok başarılı 3 filmle karşınızdayız. Psikolojik gerilim izlemesi en keyifli film türlerinden biridir. Zıplatan ses efekti olmadan, kanlar fışkırmadan inceden gerim gerim geren insanı. Yani hastasıyız diyebiliriz bu türün. Bizim gibi düşünenlerin çok beğeneceğine emin olduğumuz filmler seçtik size ama bu kanal iyi filmler öneriyor, neden bu kadar az izlenmiş diyenler için de cevap çok basit. Algoritma. Bu da abone ol, beğen, yorum yap tıklamalarıyla oluyor. Sizin videoyu beğenmeniz veya yorum yapmanız YouTube'da öne çıkmamıza yardımcı olur. O yüzden parmaklara kuvvet diyerek filmlere geçelim. Listemizin ilk filmi 2016 yapımı The Good Neighbor. İyi Komşu. İki genç sokağın karşısında oturan huysuz bir ihtiyar adamın günlük yaşamını kurdukları biri bizi gözetliyor gibi bir sistemle izlemeye başlar. Arada paranormal durumlara da maruz bırakılan yaşlı adamın tepkileri ise hiç de olması gereken gibi değildir ve gerilim başlar. James Caan'i izlemek keyifli. Film kesinlikle merak uyandırıyor. İzlememiş olanlara tavsiye ederiz. İkinci sıradaki filmimiz 2011 yapımı Mientras Duermes, yani Ölüm Uykusu. Apartman görevlisi olan Sezar, apartmandaki tamir işlerine de bakan ve bu yüzden de sevilen bir adamdır. Ama çizdiği imajın aksine kimseden hoşlanmayan bir manyaktır ve apartman sakinlerinden biri olan Clara'ya hayatı zindan etmeye adeta and içmiştir. İspanyollar yapıyor bu sporu. Hepimiz seviyoruz. Adamlar gerilim filmlerinde çok iyi. Senaryo, yönetmen ve İspanya'nın gururu Luis Tosar 10 numara. Atlamış olan varsa mutlaka izlesin deriz. Listenin 3. ve son filmi 2020 yapımı Hogar, yani Konut. Javier zamanında iyi bir reklamcıyken artık pek aranan bir adam değildir. İş görüşmeleri olumsuz sonuçlanan bu adam kirasını ödemekte zorlandığı lüks evini boşaltmak zorunda kalır. Javier bu değişimi kabullenmekte oldukça zorlanır ve en büyük takıntısı haline gelen evi bırakmaya hiç ama hiç niyeti yoktur. Güzel bir çıldırış hikayesi, psikolojik gerilimi de oldukça tatmin edici. Allah bu videoyu izleyen herkesi gördüğünden geri koymasın diyerek filmin bizde bıraktığı bu hisle bitirelim. Bu haftalık da bizden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere, iyi seyirler.